Hastaneden Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumu ile ilgili yapılan açıklamada başka bir kırılma noktasına gelmiş bulunmaktayız. Hastamızın refleksleri azalmış, beyin ödemi devam etmektedir. Hayati tehlikesi maalesef artarak devam etmektedir denildi. Geçirdiği kalp rahatsızlığı sebebiyle hastaneye kaldırılan Sırrı Süreyya Önder'in tedavisine on üçüncü gününde devam ediliyor.
Cumhurbaşkanı'na arz edeceğiz, bilgilendireceğiz kendisini.
Hastaneden Önder'in sağlık durumuna ilişkin açıklama yapıldı.
Bundan sonrasına ilişkin hem kendi görüş ve önerilerini hem de biz kendi önerilerimizi paylaşacağız.
Yapılan açıklamada hastamız Sırrı Süreyya Önder bugün hastanemiz yoğun bakım ünitesindeki on üçüncü gününde kalp destek cihazı ve inotropik destek tedavisi altında hemodinamik stabilitesini korumasına rağmen maalesef nörolojik tablosu giderek bozulmuş, başka bir kırılma noktasına gelmiş bulunmaktayız.
Hem demokratik siyaset alanı hem barış ve buna dair faaliyetler bundan sonra çok daha seri, çok daha hızlı ve nitelikli adımlarla devam edecek.
Hastamızın refleksleri azalmış, beyin ödemi devam etmektedir.
Yeni görüşmeler ışığında, yeni gelinen nokta ışığında
Hayati tehlikesi maalesef artarak devam ediyor.
bizde olan
Ancak sabırla tedavilerimizi yaparak beklemeye devam edeceğiz ifadelerine yer verildi.
fikirleri tavsiye, öneri, eleştiri.